Yukarıdaki dörtlük hakkında aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Çiçek gibidir böyle, bakan şaşırır öyle, ne kadar sevdiğimi gönlüme bak da söyle. Birinci mısrada benzetme yapılmış mı? Evet, çiçeğe benzetilmiş gibi edatıyla. İkinci mısrada bir duyguya işaret edilmiş mi? Bakan şaşırır öyle. Evet, beğenilmekle ilgili, şaşırmakla ilgili bir duygu var. Üçüncü mısrada sevgi derecelendirmiş midir? Ne kadar sevdiğimi. Evet, sevmenin ölçüsünü, derecesi var burada arkadaşlar. Dördüncü mısrada sevginin göreceli olduğunu ifade etmiştir. Gönlüme bak da söyle. Evet, bana göre söyle. Burada bir görecelik, öznellik var. Sev, e, sevgisini belli etmediğini söylemiş. Bilakis arkadaşlar sevdiğini, hatta ne kadar sevdiğini belli etmiştir.